Pratik Arapça öğrenelim. Pratik Arapça öğrenelim.
Hazırlayan ve sunan Abdülahad Hafız. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Sevgili dinleyiciler, Pratik Arapça Öğrenelim adlı programa hoş geldiniz. Bugün yedinci dersimizi işliyoruz. Önce bazı sözcükleri öğrenelim. Sonra öğrendiğimiz sözcükleri cümlede kullanalım. Önce sözcükler. El-mumarridatu hemşire. El-mumarridatu hem, hemşire. El-hadikatu bahçe. El-hadikatu bahçe. El-battatu ördek. El-battatu ördek. El-muezzinu müezzin. El-muezzinu müezzin. En-nâkatu dişi deve. En-nâkatu dişi deve. El-beydatu yumurta. El-beydatu yumurta. Zâlike uzağa işaret, şu demek erkek cins isimler için. Zâlike şu. Tilke bu da uzağa işaret, muannes yani dişi isimler için kullanılır. Zâlike erkek isimler için, tilke dişi isimler için manası şu, o demek, uzağa işaret ediyoruz. Emame önde, emame önünde, halfe arkasında, halfe arkasında.
Evet sevgili dinleyiciler, şimdi bu sözcükleri cümlelerde kullanalım. Tabi geçmiş dersimizde öğrendiğimiz kelimelerle birlikte kullanacağız. Men hâzihi, bu kim? Hâzihi Amine, bu Amine. Ve men tilke, şu kim? Tilke Fatıma, şu Fatıma. Hazihi yakına işaret, tilke uzağa işaret. Hazihi tabibetun, bu doktor hanım. Ve tilke mumarridatun, şu hemşire hanım. Hazihi min Ankara, bu hanım Ankara'dan, Ankaralı yani. Hazihi min Ankara, bu hanım Ankara'dan. Ve tilke min İzmir, ve şu hanım İzmir'den. Hazihi taviletun, bu hanım uzun boylu. Ve tilke kasiretun, ve şu hanım kısa boylu. Buradaki hazihi sadece hanım için değil, insan olmayan diğer varlıklar içinde kullanılabilir. Mesela hazihi mistaratun taviletun, bu uzun cetvel gibi. Men haza, şimdi erkek isimleri söylüyoruz. Men haza, bu kim? Haza Aliyun, bu Ali. Ve men zalike, şu kim? Zalike Ahmedu, şu Ahmet. Haza mudarrisun, bu öğretmen, erkek öğretmen. Ve zalike mudirun, şu erkek müdür. Haza minel Hind, bu çocuk erkek Hint, Hindistan'dan. Haza minel Hind, bu Hindistan'dan. Ve zalike min Pakistan, ve şu Pakistan'dan. Yani uzakta duran birini gösteriyor. Ve zalike min Pakistan diyor. Ve şu Pakistan'dan.
Haza tavilun, bu uzun. Ve zalike kasirun, ve şu kısa. Bunu biraz önce muannes olarak da söylemiştik. Haza tavilun muzakker erkek isim olarak söylüyoruz. Hazihi taviletun aynı manadaki dişi şekli. Hel tilke decacetun, şu tavuk mu? Hel tilke decacetun, şu tavuk mu? La tilke battatun, hayır şu ördek. Ma tilke, şu ne? Tilke beydatun, şu yumurta. Hazihi seyyaratul mudiri, bu müdürün arabası. Tilke seyyaratul muderrisi, şu öğretmenin arabası. Hel saatu Abbasin hazihi, bu Abbas'ın saati mi? La hazihi saatu Aliyin, hayır bu Ali'nin saati. Tilke saatu Abbasin, şu Abbas'ın saati. Haza dikun, bu horoz, erkek isim. Ve tilke decacetun, şu tavuk, dişi isim. Hazihi medresetun, bu okul. Ve tilke camiatun, ve şu üniversite. Zalike hisanun, şu at. Ve tilke bakaratun, şu inek. Hisan yani at erkek isim olduğu için zalike kullandık onu işaret ederken. Bakara dişi isim olduğu için ona işaret ederken tilke kullandık. Zalike hisanun, şu at ve tilke bakaratun, şu inek. Hel zalike mescidun, şu mescit mi? La tilke medresatun, hayır şu okul.
Haza cemelun, bu deve. Ve tilke naqatun, şu dişi deve. Hazihi muderrisatun, bu bayan öğretmen. Ve tilke talibetun, şu kız öğrenci. Haza kelbun, bu köpek. Ve zalike kıttun, şu kedi. Haza beytul muezzini, bu müezzinin evi. Ve tilke hadikatut taciri, şu tüccarın bahçesi. Hazar raculu tacirun, bu adam tüccar. Ve zaliker raculu tabibun, ve şu adam doktor. İsmu taciri Mahmudun, tüccarın adı Mahmud. Vesmu tabibi Saidun, ve doktorun adı Said. Evet sevgili dinleyiciler, isim tamlaması yaparken onun demekle ona ait demek arasında fark vardır. Örneğin Kitab-ı Muhammedin, Muhammed'in kitabı demekle El kitabu li Muhammedin, bu kitap Muhammed'e ait demek arasındaki fark, Muhammed'in kitabı derken önce kitap sözünü sonra Muhammed sözünü kullanıyoruz. Kitab-ı Muhammed'in, Muhammed'in kitabı oluyor. Ama ki, bu kitap Muhammed'e ait demek istiyorsak el kitabu li Muhammedin, Muhammed'in başına li harfini koyuyoruz. Aidiyet manasını veriyor. El kitabu li Muhammedin, bu kitap Muhammed'e ait, Muhammed'in kitabı demek oluyor. Hazel beytu littaciri, bu ev tüccara ait. Ve zalikel beytu littabibi, ve şu ev doktora ait.
Beytut taciri amamel mescidi. Tüccarın evi caminin önünde. Ve beytut tabibi halfel medreseti. Doktorun evi okulun arkasında. Limen hazihi seyyaratu. Bu araba kimin? Ve limen tilke, ve şu araba kimin? Bu soruda iki soru bir cümlede geldi. Birinci soruda limen hazihi seyyaratu, bu araba kimin dedikten sonra peşinden gelen ikinci soruda limen tilke dedik ve onunla yetindik. Çünkü araba, seyyare sözü birinci soruda kullanıldığı için ikinci soruda tekrar kullanılmaya gerek kalmadı. Ama kullanırsa da yanlış olmaz. Cevap verirken de bu soruya aynı şekilde birinci cevapta kullandığımız sözü ikinci cevapta kısaltabiliriz. Şimdi örnekleri verelim. Bu araba kimin kimin demek için men kim demek. Kimin demek için men sözünün başına li harfi carı getiriyoruz. Kimin oluyor. Limen hazihi seyyare ve limen tilke. Bu araba kimin ve şu araba kimin veya kime ait? Cevap: Hazihi seyyaretu littabibi ve tilke littaciri. Bu araba doktorun ve şu araba tüccarın. Hazihi seyyaratu min Almanya ve tilke min Amerika. Bu araba Almanya'dan ve şu araba Amerika'dan. Burada da birinci cümlede hazihi seyyaratu diye seyyare araba sözünü kullandık. Arkasından gelen bitişik gelen cümle olduğu için sadece tilke şu demekle yetindik. Çünkü araba birinci cümlede geçmişti.
Hazel kitabu lit-talibi ve zâlike lil muderrisi. Bu kitap öğrenciye ait ve şu kitap öğretmene ait. Hazel kitabu cedidun. Bu kitap yeni. Ve zâlike kadimun. Ve şu kitap eski. Hazihi seyyaratu li Aliyin ve tilke li Halidin. Bu araba Ali'nin ve şu araba Halid'in veya Ali'ye ait, Halid'e ait diye de tercüme edebiliriz. Limen hazihi saatu, bu saat kimin? Hiye li Abbas'in, o Abbas'ın. Şimdi burada bu saat kimin diye sorarken, cevap verirken cevaba o saat Abbas'ın demek yerine sadece o Abbas'ın demekle yetindik. Çünkü cümle anlaşılıyor. Limen hazihi saatu, bu saat kimin? Hiye li Abbas'ın. O Abbas'ın. Yani o saat Abbas'ın. Hel hazel beytu lit-tabibi, bu ev doktorun mu? La, huve lil muderrisi. Hayır, o öğretmenin. Ha, hel hazihi derracetu libnil muezzini, bu bisiklet müezzinin oğlunun mu? Naam. Evet. Burada da sadece naamla yetinebiliriz. Çünkü soruda tam olarak kelimeler hepsi kullanıldığı için. Ya da soruyu tekrarlayabiliriz. Naam, hazihi derracetu libnil muezzini diyebiliriz. Kısaca sadece naam desek de mana anlaşılır. Burada naam hazihi derrace libnil muazzin demek yerine sadece naamla yetindik. Evet sevgili dinleyiciler, bugünlük bu kadar. Haftaya yeni bir dersle beraber olmak umiduyla hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Hayırlı geceler. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.
Burası Uluslararası Suudi Arabistan Radyoları Türkçe Yayın Bölümü.